Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Değerli öğrencilerim, Türk Dili ve Edebiyatı dersi 9. sınıf ders kitabı çözümleri üzerinde duruyorduk biliyorsunuz. Ve 185. sayfayı en son işlemiştik. Henüz izlemediyseniz yukarıdan kartlardan veya oynatma listemizden izleyebilirsiniz. Bugün 186. sayfaya geçeceğiz sizlerle arkadaşlar. İsterseniz hemen beklemeden hızlıca 186. sayfaya geçelim. Bu arada sizden bir isteğim olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz henüz kanalımıza abone olup paylaşım yaparsanız arkadaş çevrenizle ve bir de like atarsanız çok memnun olurum. Çünkü gösterimlerde ön plana çıkma adına önemli arkadaşlar. Arkadaşlar metnimizi anlayalım bölümüyle devam ediyoruz. Birinci soruda şöyle diyor. Yazar Antalya'yı hangi yönleriyle tanıtmıştır? Örneklendirerek yazınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle tarihi öneminden, şehrin gelişiminden ve tabii yani doğal güzelliklerinden bahsetmiş ve bunları tanıtmış Falih Rıfkı Atay. Dolayısıyla bu üç maddeyi sıralayabiliriz ve bunu delillendirmek için de mesela metinde şehrin imar hareketinin iyi başladığını söylemeliyim diye bir cümle başlamış. O cümleyle oluşan paragraftaki anlatımlar, yeni mahalleler, geniş caddeler derken şehrin imar durumu gelişimini bahsediyor diyebiliriz. Gene portakal bahçeleri, denize dökülen sular cümlesiyle başlayan ve devam eden bölümde şehrin tabii doğal güzellikleri, aynı zamanda eski surlar, kasaba, kale surlarının içine şeklinde başlayan cümleyle tarihi öneminden, tarihi dönemlerinde ne gibi bir tarihsel süreç yaşamış, bunlardan bahsettiğini ifade edebiliriz. Bu cümleler ve benzer cümleleri not ederek hocanızla derste cevaplama yoluyla paylaşabilirsiniz. Burada tabii arkadaşlar siz de fark ediyorsunuz. Maalesef kitabın yazımı sırasında, daha doğrusu grafikerin düzenlemesi sırasında öğrenciye çok yer bırakılmamış maalesef. Yani %80, %90 kısıtlı. Dolayısıyla rahatça siz o cümlelerinizi bu yerlere, çizgili yerlere, boş bırakılan yerlere yazamıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir eksiklik var. İleride kitabın eleştirilecek yönlerini tekrar üzerinde dururuz. Fakat burada nedense sıkıntı çekiliyor arkadaşlar. Devam edelim. İkinci soruda diyor ki Taymis kıyılarında Fransız Akdeniz'inden bahsetmeden evvel Türk Akdeniz'inin bu taraflarını görmemiş olduğuma ne kadar esefleniyorum cümlesiyle nasıl bir öz eleştiri yapmaktadır yazarımız. Değerli arkadaşlar, ülkesini tanımadan yabancı ülkeleri gezmesine üzülüyor ve hayıflanıyor. Arkadaşlar bu durum o dönem sanatçılarının çoğunda var. Çünkü burada bir yanlış batılılaşmanın etkisini de görüyoruz. Ta Tanzimat'tan bugüne bir batı hayranlığı, batıya ilgi, yönelim gibi hususlar var o dönem sanatçılarında. Ve önce oraları tanıma. Halbuki kendi vatanını, kendi yurdunun güzelliklerini tanımamak, ona yüz çevirmek o dönem birçok sanatçıda var. Fakat bu sonradan fark edildiğinde birçok sanatçı tabii fark edip bundan pişmanlık duymakta, duymuş. Dolayısıyla o dönemin bir etkisi, bir yönelimi ve durumu diyebiliriz buna. Dolayısıyla burada bir hayıflanma var. Çünkü ülkemizin güzellikleri yurt dışıyla karşılaştırıldığı zaman birçoğuna arkadaşlar fark atacak nitelikte. Dolayısıyla öncelikle kendimizi, yurdumuzu, vatanımızı, vatanımızın güzelliklerini, Anadolu'muzun güzelliklerini ne yapmamız lazım? Tanımamız lazım. Tabii ki dünyayı da tanıyacağız, dünyayı da göreceğiz. Fakat öncelikle kendi yurdumuzun güzelliklerini tanımak esas olmalıdır. Çünkü vatanını, yurdunu tanımamak, kendi özünü tanımadan yurt dışına açılmak bir takım eksiklikleri getirir. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Burada da yazarımız ne yapıyor? Esef duyuyor ve hayıflanıyor, üzülüyor bu durumdan. Gelelim bir diğer soruya. Okuduğunuz metinden diyor alınan aşağıdaki cümlelerde hangi anlatım biçimlerinin kullanıldığını belirleyerek işaretleyiniz diyor. Arkadaşlar birinci parçamıza baktığımız zaman bir hikayeci anlatımın görüldüğünü, bir baştan geçen durumun öyküleme yoluyla anlatıldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada öyküleyici anlatım diyebiliriz sevgili arkadaşlar birinci cümle. İkinci cümlemizde ise sevgili arkadaşlar İstanbul ve Hinterland'ı, İzmir ve Hinterland'ı, Mersin ve Hinterland'ı gibi Antalya ve Hinterland'ı zengin ve büyük bir mıntıkadır. Bakın bir şeyi açıklıyor dikkat ederseniz. Burası vaktiyle Afyon ve Konya'nın limanı idi. Açıklıyor bakın. Demiryolu ile şehri de başka limanlara bağladıktan sonra Antalya durmuştur diyor. Açıklayıcı anlatım daha ağırlıklı ön plana çıkan bir anlatım biçimidir arkadaşlar. Açıklama genellikle öğretici metinlerde kullanılır açıklayıcı anlatım. Zaten gördüğümüz gezi yazısı da nedir? Bir öğretici metindir sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz öğretici metinler ve sanatsal metinler diye ikiye ayırmıştık metin türlerini. Açıklayıcı anlatım öğretici metinlerde ağırlıklı olarak kullanılan bir anlatım biçimidir ve Üçüncü bölüme baktığımız zaman üçüncü cümlemiz burada da sevgili arkadaşlar bir betimleme olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Neden betimleme var? Çünkü betimlemede sevgili arkadaşlar doğanın, çevrenin veya insanın gözümüzde canlanacak şekilde anlatılması var. Gözümüzde bir resmedilme, bir fotoğrafının sanki çekilip gözümüzde canlandırılması gibi bir anlam ifade ediyor betimleyici anlatım. Dolayısıyla burada da betimleme yapılmış sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar betimleyici anlatımlarda unutmayalım sıfatlar çokça kullanılarak betimleme yapılır. Yani betimleyici anlatımda sıfatlar çok kullanılır ve o sıfatların kullanımıyla biliyorsunuz sıfatlar niteleme ve belirtme amacıyla kullanılan kelimelerdir. İsimleri, varlıkları niteler veya belirtirler. Dolayısıyla bu niteleme ve belirtmeler gözümüzde o varlığın canlanmasını sağlar. Dolayısıyla bu üçüncü bölümde de betimleyici anlatım var. Kanalımızda arkadaşlar anlatım biçimlerinin yer aldığı örneklerle ve sorularla yer aldığı videolarımız var. Oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz. Önümüzdeki derslerde bir konu tekrarı etme bakımından bu anlatım biçimleri üzerinde duracağım tekrar. Ve gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki okuduğunuz gezi yazısında düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Metinden örnekler vererek açıklayınız. Öncelikle arkadaşlar karşılaştırma ve benzetmeleri görüyoruz. Burada bir ince ayrıntı daha vereceğim size. Sevgili arkadaşlar mesela Mersin ve Mersin Hinterland'ı, Antalya Hinterland'ı derken Mersin ve Antalya Hinterland'ını ne yapıyor? Karşılaştırıyor oradaki cümlede. Dikkat ettiyseniz. Gene sevgili arkadaşlar cümlede bir kucak gibi derken metinde bir kucak gibi derken gibi benzetme edatıdır biliyorsunuz. Orada bir benzetme ne yapıyor? Yapıyor sevgili arkadaşlar. Gene sevgili arkadaşlar burada bakın 3. metinde diyor ki ve onun sonunda 3500 metre yüksekliğinde dağlar derken burada bir sayısal veriden faydalanmış. Dikkat ediyor musunuz? Sayısal veriden faydalanmış. 3500 metre derken küçük bir oranda da sayısal verilerden de ne yapılmış? Faydalanmış. Biz oradaki o yüksekliğin kaç metre olduğunu sayısal bir değerle ne yapıyoruz? Kavruyoruz arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Okuduğunuz gezi yazısından hareketle gezi yazısı türüne ait özellikleri örnekteki gibi yazınız diyor boşluklara. Bize şu cümleyi veriyor. Gezip görülen yerlerin ilgi çekici özellikleri anlatılır gezi yazılarında. Doğru. Başka neler yapılır?
Gezi yazılarında betimleyici anlatımlar ağırlıklı olarak kullanılır arkadaşlar. Gözlemlerden faydalanır yazarımız. Gene tarihi, kültürel, coğrafi, sosyal özellikleri tanıtılır. Kişisel intibaları, yazarın kişisel intibaları yani izlenimleri ve duygularına, yöreyle ilgili, gördükleriyle ilgili duygularına yer verilir yazarın sevgili arkadaşlar. Gene yazar bunu işlerken karşılaştırmalara başvurarak diğer gördüğü, gezdiği yerlerle karşılaştırmalar yapar. Gene gözlemlere yer verir. Aynı zamanda anlatılan yerin geleceğine yönelik potansiyeli nedir? Potansiyeli, o yerin potansiyeli üzerine görüşlerini, düşüncelerini ifade eder. Yani o yörenin geleceğe yönelik potansiyeli üzerinde durulur. Bütün bunlar gezi yazısının özellikleri, gezi yazısına ait özellikler olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır değerli öğrenciler. Hemen 187. sayfaya geçelim. Arkadaşlar her konu sonrası yazarla ilgili bir tanıtım olduktan sonra benim gözümden Falih Rıfkı Atay diye bir bölüm veriliyor ve burada iki metin veriliyor. Biri yazara ait, biri yazara ait olmayan bir metin. Hangisi yazara aittir diye çıkarımda bulunmamız isteniyor. Burada da 187. sayfada Falih Rıfkı Atay'la ilgili bilgi verildikten sonra iki metin alınmış ve hangisinin yazara ait olduğunu ifade etmiş. Arkadaşlar ikinci metin yazara aittir. Nedenini şimdi söyleyeceğim, ayrıntılı olarak söyleyeceğim. Ve gezi yazısı örneği taşımaktadır. Niye? Bakın ikinci metinde yaban ormanların en vahşisi, büyük bir kısmı bu aklık içinde yetişen bu Amazonya ormanlarıdır. Hissiz ve korkunç bir sükun, başınızın üstü hiçbir güneş damlası geçirmeyen belki 10 asırlık karanlık bir kubbeyle kapalıdır diyerek devamında bir yeri tanıtıyor. Bir gezdiği, gördüğü yerle ilgili ne yapıyor arkadaşlar? İzlenimlerini, intibalarını ifade ediyor. Dolayısıyla bir gezi yazısı örneği taşıyor bize verilen bu paragraf. Dolayısıyla bu yazara aittir diyebiliriz. Birincisi neden değildir? Onun üzerinde duralım. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, bu arada okuduğunuz için ben tekrar okumuyorum. Burada bir olay geçiyor. Olay yazısı var. Olay yazısında ne olurdu? Kahraman vardı, mekan vardı, zaman vardı. Öyle değil mi? Kurmaca bir anlatıcı vardı. Bunları biz ne yapıyoruz? Görüyoruz. Dolayısıyla yazara ait olamaz bu açıdan. Bundan mütevellit birinci parça yazara ait değildir. Bir olay yazısıdır. Olay yazısı niteliği taşımaktadır. Kurmaca bir metin. İkinci metin ise bir öğretici metindir. Aynı zamanda gezi yazısı özelliği taşımaktadır ve bundan dolayı yazara aittir Diyoruz değerli öğrencilerim ve böylelikle sayfa 186 ve 187. sayfadaki sorularımızı cevaplayıp konumuzu açıklamış oluyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza aşağıdan abone olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olacağım. Arkadaşlar, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.